Herkese merhaba. Bugün birlikte kolberli havlu çalışalım. Daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Bir adet dantelimiz var. Bu şekilde kolberimiz var. Malzemelerimizi hazırlayıp hadi beraber kısa kısa aldığım videolarla birlikte hazırlayalım. Öncelikle havlumu mutlaka ütülüyorum. Çekme olmasın diye kolberimi de aynı şekilde ütüleyip işimize başlıyoruz. Altına öncelikle kağıt tele koyuyorum. Kolberleri ben ilk önce sarıyorum ki sonra bir hata olduğunda danteli çıkartmak gerekmesin. Herkesin kendi bir çalışma tekniği var tabii ki, siz farklı yapabilirsiniz. Bu şekilde önce kolberlerin ince sargıyla sarıyorum. Kenarını, köşesini temizleyip fazlalıklarını kesiyorum. Sonrasında sıkı sargıya geçip yine kolberleri bütün kolberin etrafından sıkı sargıyla çalışıyorum. Bu şekilde kenarlarını da muntazam şekilde sarıp kolber işlemini bitiriyoruz. Sonrasında kağıt tele zaten altında duruyor. Çıkartmıyorum, kesimini yapmıyorum. Bu şekilde benim dantelim uzun bir dantel. Ölçerek kesimini yapıyorum. Her kenarı eşit gelecek şekilde ve toplu iğne ile çizdiğim yere yerleştiriyorum. Mutlaka çizim yapıyorum. Alt ve üst aynı aralıkta olması için her zaman uçan kalemle çizimimizi, ölçümüzü yapıyoruz. Bu şekilde yerleştirdikten sonra benim makinem, zaten YouTube kanalımda da paylaşmıştım makinemi, sargı ayarında önce yine seyrek sargı, sonrasında da sıkı sargı ayarında mutlaka sarı. Burada dantelde sargımız önemli. Ne ince ne de sargımız çok geniş olmamalı. Çünkü dantelin de güzelliğini sargı kaybetmemeli. Bu şekilde sardıktan sonra kenarlarını, fazlalıklarını mutlaka iğne yardımıyla düzeltip kesiyoruz arkadaşlar danteli. Sonra sıkı sargısına geçiyoruz. Dediğim gibi sargı çok kalın da çok ince de olmaması lazım ki dantelinizin şıklığı kaybolmaması lazım. Önce görsel sağlamlık tabii ki önceliğimiz ama görselimiz de önemli. Sonra arkadaki kağıt teleyi bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Videoyu özellikle uzun tuttum ki daha anlaşılır olsun. Bu şekilde güzel sargıya zarar vermeden kesimini de yapıp temizliyoruz. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi beklerim. Gördüğünüz gibi kolberden küçük bir yer açıp büyük makasla yapıyoruz. Çünkü havlu kalın olduğu için küçük makas biraz zorlayabiliyor. Kenarını, köşesini temizledikten sonra son ütüsüne geliyoruz ve bitti, final. Bazen yorumlar alıyorum. Ne gerek var? Kullanılmıyor. Benim kızım istemiyor gibi. Arkadaşlar biz istemeyene saygı duyuyoruz. İsteyene de bu şekilde sevgimizi katıp dantelleri değerlendirip çeyizlerini hazırlarız. Rabbim inşallah güzellikle kullanmayı nasip etsin. Müşterimin bir parça dantelini bu şekilde değerlendirebilmişsek, hakkıyla layığıyla değerlendirebilmişsek de ne mutlu bize. Ben çok severek çalıştım. Rabbim huzurla kullanmayı nasip etsin. Herkese kolay gelsin.